Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyoruz. Malum bu deprem hepimizi derinden yaraladı ve derinden üzdü maalesef ki. Bu depremden kaynaklı olarak video atamıyorum. Hem gece çalışıp gündüz de bu depremle ilgili elimizden gelen ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İşte parola grubunda olsun, diğer harici kendi arkadaş ortamımda olsun, iş yerinde olsun bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Hem bir video çekelim dedim. Ayrıca bu video yardım videosu olsun istiyorum arkadaşlar. Bu videonun bütün gelirlerini Ahbap olabilir, AFAD olabilir veyahut da ben Kocaeli'de oturuyorum. Kocaeli'ye gelecek çocuklara oyuncak alabiliriz. Henüz daha tam kim geldi kim gelmedi net bir bilgi sahibi değilim. Gelenler var mı? İnşallah net bir şekilde bilgi sahibi olduktan sonra da buraya gelen arkadaşlara da çocuklara daha doğrusu oyuncak alabiliriz. Maddi yardımlarla uğraşıyorduk dostlar bu aşamada. Ayrıca katıl olan herkesin bu ayki gelirlerinin tamamını da inşallah yardım olarak vereceğiz. Çok bir şey değil. 30 lira, 35 lira bir şey arkadaşlar. 7,5 liraya da var da siz herhalde 30-35 liralık olandan destek olursunuz diye umut ve ümit ediyorum. Çünkü 30 lira bir regular parası dahi değil. İnşallah böyle bir yardımınızı bekliyorum. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Ben 99 depremini yaşayan biri olarak oradaki insanların neler çektiğini az çok anlayabiliyorum. Hatta onlar bizden daha fazla problemler yaşıyor şu anda. Çünkü bizim 99'da yaşadığımız depremin 3-4 katı daha şeyde olan ne derler? Zorlukta olan, şiddetli olan aslında bir deprem yaşadılar. Gerçekten Hatay, Adıyaman, Maraş, yani Antep, buralar yok oldu arkadaşlar. Gerçekten çok üzülüyoruz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. İnşallah mekanları cennet olsun. Kalanlara Allah sabır versin. Bazı aileler yok oldu. Birkaç kişi kaldı. Bazılarından kimse kalmadı. Yani çok zor bir durum yaşıyorlar. İnşallah Allah sabır versin. Sıhhat versin kalanlara da. Elimizden geldiği kadar destek olacağız. Biriz, bir milletiz. Tekiz bu topraklarda. Dışarıdan da destekler oldu sağ olsunlar. Ancak kendi içimizdeki acıyı tabii ki hiçbiri anlayamaz. Maalesef ki. Yani durum böyle. Desteklerinizi direkt bağış olarak vereceğim. Arkadaşlar bunu da zaten hem Discord'da hem yine YouTube'da sayfamızda da paylaşırım. Kanalımda da paylaşırız. Zaten Discord üzerinde arkadaşlarla konuşuyoruz. Kendi özel şahsi ismimle bir şekilde destek toplamaya çalışıyorum. Kanalın reklamını yapmamak için. Yani bu kadar anladığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Bugün dedim paket açacak havada değilim hala. Hala değilim maalesef ki.
Dedim teker değişikliği yapalım. Bir tane modeli açtım önden dostlar. Şöyle göstereyim. Biraz hırpaladım ama olsun. Çıkartmayı başardım. Bir adet Mercedes'imizi açtım. Bunu da videonun sonunda takacağım. Şimdi bir adet bir Nissan açalım diyorum arkadaşlar. Nissan Skyline'dı değil mi bu model? Zannedersem oydu. Bunun hatta şeyi vardı, STH'ı vardı. Ben tabii ki Sth bulamadık. Gerçi artık bu kadar candan sonra Sth bulmak tek umurumda değil yani. Neyse. Dedim ki bari bunu biz kendimiz STH'e çevirelim. Şimdi hemen başlayalım dostlar. Şöyle bir tane büyük bir matkabım var. Bir de şöyle bir havlu aldım altına koymak için. Birazcık zor olacak ama inşallah halledeceğiz. Hadi bismillah diyelim ve başlayalım. Evet, birini daha açtık dostlar. Hafif yaralanmalar yaşadık tabii ki. Yapacak bir şey yok. Bu tür yaralanmalar olacak maalesef ki. Ops. Şöyle bir alalım. Hanım da beni vuracak muhtemelen. Annemlere gitti. O gelmeden en azından buraları toplayalım arkadaşlar. Bir ikinci model bitti. Şimdi bu modele geldik. Bu da yeni case'in modeli dostlar. Hemen şöyle S15 Nissan Skyline S15. Bunu açacağım. Bunda çok çok daha dikkatli olmam gerekiyor. Bu modeli çok seviyorum çünkü inşallah çok az daha iyi yapsam. Evet arkadaşlar. Bunu da çok şükür çıkarmayı becerdik. Bizi birazcık zorladı ama çok şükür ki çıktı dostlar. Bunu da hemen kenara koyalım. Evet dostlar, biraz ortalığı toparladım. Bir sonraki modelimize hemen geçelim. Burada da geçenlerde bayağı bir oluyor daha doğrusu. İnternetten almıştık. Bir mezattan almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Honda 88 CRX dostlar. Bunu da yapacağımı söylemiştim. Hemen bunun da delme deşme ve parçalama işlemlerine geçelim. Bismillah. Bakalım yaptıkça birazcık daha elim alışmaya başladı birazcık daha.
Evet dostlar. Birini daha sökmüş bulunmaktayız. Bu çok güzel çıktı. Dediğim gibi yaptıkça bir tık bir tık daha tecrübe kazanıyorum. Ve son bir adet Honda Civic'imiz var. Bunun da STH'ı vardı. Biz normal agasını bulmuştuk. Şimdi bu agayı inşallah açacağız ve bu sonuncu olacak. Bundan sonra da tek tek tekerleri takmaya başlayacağız. Hadi bismillah diyelim. Evet. Ben durduruyorum dostlar bir yerden sonra ufak tefek gösterip. Çünkü hem arkaya müzik koymak istemiyorum hem hızlandırmak istemiyorum. Evet. Evet dostlar, bunu da açtık. Hatta en iyi bunu açalım dedim ama bunu biraz deldik. Yapacak bir şey yok. Modeller bizim zaten. Hemen buraları topluyorum. Evet dostlar, bir miktar ortalığı topladık sayılır inşallah. Şimdi delme deşme <laughs> sırama göre inşallah karıştırmadım sırayı. O sıraya göre kauçuk tekerlerimizi takacağız. Hemen. Bu ilk Mercedes'imizden çıkardığımızın kendi tekerleri. Bunlar bir yerlerde kullanılabilir bence. Mercedes-Benz 2019 model. Şöyle bir beyaz tekerlek tercih ettim kendilerinde. Hemen şu şekilde şöyle olmasına bu kendi iç kısmı. Evet. Bayağı yoruldum. Şöyle bir oturtmayı. Ay, ters mi yaptık? Evet, ters yapmışız. Heh, şimdi oldu. Şöyle bir oturtmayı deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, şöyle bir. Şu ışığı da bir ayarlamaya çalışacağım da arkadaşlar birazcık ışıkta da sorunumuz olabilir. Kusura bakmayın. Bir dakika. Hemen geliyorum. Belki bu ışık bir miktar daha kolaylaştırabilir işimizi. Evet. Bir miktar daha kolaylaştırdı. Şöyle bir adet Mercedes Benz'imiz var. Gördüğünüz üzere tekerlerini kauçukla değiştirdik. Beyaz yaptık ve bence gayet de bakın gayet de güzel oldu. Bu da ondan çıkardığımız tekerler. Bunları da dümdüz standart Hot Wheels Matchbox tekeri olan modellerle değiştirebiliriz. Tabii bu delme deşme işlerinde bir miktar daha eskiye dönmem gerekiyor. Bayağı bir yıprattım sayılır modellerimizi. Şöyle dursun. Bunları muhtemelen bir der damla olmak suretiyle silikon damlatırım bunlara. Pıt, sonra da yapıştırırım. Kapanır ve çok daha güzel gözükebilir. Şöyle zaten full detaylı bir model. Ve bir sonraki modelimize hemen geçelim.
Şöyle fırça getirmiştim. İçini de üfleyeceğiz, şey yapacağız dostlar. Şöyle bir tane Nissan Skyline'ımız var. Şöyle gösteriyorum dostlarım. Hemen şu şekilde çıkartalım. Oh. Şöyle bir içini de açalım. Ne kadar destek olursanız o kadar daha çok insana fırladı, yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Şöyle kendi standart tekerlerini gösteriyorum. Şöyle koyalım. Ve şöyle bununkini siyah seçmiştim. Dişli tekerler. Hemen şöyle arka tekerleri inşallah oluyor. Bir an olmamak diye bir korkum oldu. Hemen bakın çıt çıt diye oturuyor. Şimdi ön tekerleri de hemencik hop hadi. Yerde bir sıkıntı var. Şurada bir sıkıntı var sanki. Bir dakika. Ha. Evet şimdi oldu say. Ma. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle bir netleştirelim arkadaşlar. Siz de benim uğraşımı. Şuradan muhtemelen bu dişi vardı. O dişliyi ben <laughs> aldım büyük ihtimalle. Ha, şimdi oldu. Bir yeri sürtüyor mu? Sürtmüyor. Evet. Önü nerede? Şurada olması lazım. Şu şekilde de yeniden üfleyelim. Oturtalım. Modelimizi. Vay. Evet ya, gerçekten de kauçuk teker modeli çok ama çok değiştiriyor. Görüyorsunuz. Düşüyor ama önemli değil. Dediğim gibi bunu bir uf, kolum ağrıdı. Kolum bayağı ağrıdı şu kolum. Zaten ben bilgisayar işi yaptığım için sürekli bu parmaklarım da çalışıyor. Biliyorsunuz. Bilgisayar başında çalıştığım için koluma ufaktan bir ağrı girdi. Olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi kauçuk tekerlerimizi de taktık. Hemen bu canavarı da buraya koyalım. Ve zannedersem bir sonraki modelim Skyline'dı yine. Ay, direkt doldu geldi. Şöyle bu yeni çıkan son case'in şeyiydi. S15 Nissan Skyline. Hemen şu şekilde o <laughs> süper daldı ya. Çok güzel çıktı. En güzel bu çıktı ha. Bu üçüncüydü ama Enteresan bir şekilde de en güzel bu arkadaşı çıkarttık yerinden. Oo. Bayağı bir içi dışı tabii şey doldu arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Silikonla yapıştıracağım zaman inşallah iyice bir temizleyeceğim. Elektrikli süpürgeyle, sonra bezle efendime söyleyeyim çekeceğim ve de temizlemesini de maalesef ki paslandık. Tabii ki bu jantları da bunun kendi rengine de uygun bir jant takımı seçtim. Şöyle agalarım geldi gördüğünüz üzere. Hemen ön tarafa birer tane şöyle arkadaşlar. Tamam. Tabii bu çift iş olunca şöyle bir dakika. Şeyi kullanmak istemedim ama bir daha mecbur kullanacağız. Şöyle neşterimizi. Gel lan. Yes. Gördüğünüz gibi. Sonracığıma da sen gel. Evet hadi. Mecbur şöyle çevirelim. Kolay varken hep zorunu deniyorsun ya çocuk. Ah, ondan böyle oluyor. Galiba buraları hızlandıracağım. Çok oldu ya. Allah Allah. Arkadaşlar yeterli alet edevat olmayınca şimdi böyle oluyor yani. Ne yapabiliriz? İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi. Ve agamı getirdim. Aga bir dakika aga. Heh. Agam oturdu be.
Gördüğünüz gibi model şöyle bir şey oldu. Canavar gibi oldu ya. Bakın. Eski hali ve yeni halini de görüyorsunuz. Gerçekten ama gerçekten efso bir model oldu. Dediğim gibi bunu şöyle bir yapışkan şeyle yapıştırdık mı? Ne de ona bir sıcak silikonla da bu olacak. Efsane bir model. Evet, seni de şu şekilde gel bakayım böyle alıyorum. Ve bir sonraki modelimize gel bakayım buraya. Hop, uzakta kalmış. Masa titreyince tırr. Ulan altı kaldı. Titreyince de böyle oldu. Evet, bir tane şöyle, evet, gördüğünüz üzere Honda CRX 88'imiz var. Şöyle zaten yolda kendi kendine açıldı arkadaşlar. Hemen bu arkadaşı da üflüyoruz. Alıyor. Ama bayağı ups, güzel model. Kapı çaldı galiba, bir dakika. Yok, çalmamış dostlar. Ben eşimi bekliyorum ya. <laughs> Her an gelecekmiş gibi hissediyorum tabi. O yüzden de en ufak tıkırtıyı kapı çaldı diye düşünüyorum. Evlence böyle oluyor arkadaşlar. Göreceksiniz. Neyse. Of, of. Vazgeçtim. Ve bu arkadaşımızın da hemen tekerlerini getirdik. Bu da dişli teker izli. Böyle görüyorsunuz. Şöyle bismillah. Diyerekten. Çok uğraştık boşuna ya onlarda. Şundan pıt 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 oturtabiliyormuşuz. Neyse. Bak, bakın. <laughs> Ne kadar kolay oldu ama işte tecrübesizlik arkadaşlar. Unuttuk. Tecrübe edemiyoruz. Birçok şey yani. Uzun süre yapmayınca böyle oluyor. Evet. Heh. Ohoho, kolum çok ağrıyor. Hamlamışsın. Evet, gördünüz Honda CRX'imizin de jantlarını değiştirdik. Şöyle canavar gibi oldu bakın. Gerçekten çok yani değişiyor. Şu şekilde. Şu arkadaşı da şöyle koyalım. Yani ışık gerçekten pek iyi olmadı gibi hissediyorum ama kusuruma bakmayın. Ve en son astrolistler çıkar misali Honda Civic'imizi paramparça <laughs> olmuş bir halde alıyoruz. Gel canım benim, gel.
Deprem bölgesindeki insanlar sağ salim çıksın da arkadaşlar. Olsun ya, Honda Civic'lerimiz, onlar bunlar feda olsun onlara. Evet, şimdi bu kauçuk tekerleri bu modellere yakıştırdım. Hemen şöyle bir silelim. Takalım. Gel bakalım bebeğim. Zorlama oğlum, zorlama, işte buldun çözümünü. Tık. Bak. Diş var orada sonuçta. Evet, bakın çıtırtıyı da duydunuz. Aa, çok güzel oldu ha. Gerçekten tam etiket oldu. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum modelimizi de. Şu şekilde. Evet dostlar, 5 adet modeli açtık. Açtık diyorum işte, ağız alışkanlığı. Tekerini değiştirdik. Şöyle de bir yakın çekim alalım. Bunda bir pek değişmedi. Bunda yani kara lastik elimize aldığımız zaman anlayacağız bu modelde. Şimdi şu arkadaşı da şöyle bir bak, bu da çok güzel oldu. Zaten uf, görüyorsunuz canavar maşallah. Veya agam da bu çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve dediğim gibi katıl butonundan da inşallah hepinizden 30'ar liralık olan ya da buçuk olan da gönlünden ne kopuyorsa tabii ki katıldan desteklerinizi bekliyorum. Çünkü tamamını dediğim gibi bağış yapacağız ya da çocuklara oyuncak alacağız, göndereceğiz. Buraya gelen çocukları alıp verebiliriz dostlar. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.